Hayır, hayır, hayır.
Yine kırmızı ışık. Günaydın. Şu anda saat 5'i 20 geçiyor. Güzelova'dan Konyaaltı'na supboard yapmaya gidiyoruz.
Oğlum fırından bir şeyler almadık lan biz.
Evet, supboard yapmaya Konyaaltı'na geldik. Hava inanılmaz güzel. Manzara zaten muhteşem. Aynı şekilde zaten size de gösteriyor olacağım. Atakan alıyor. Atakan alıyor ya.
Doğru.
Evet, herkes toplanmış. Hello. Günaydın.
Yapma şunu ya.
Uh-oh. O kadar güzel görünüyoruz ki inanamıyorum. İnanılmaz güzel hissediyorum şu anda. İnanılmaz güzel manzara ve hava zaten çok güzel. Size birazdan manzarayı göstereceğim. Herkes supboard yapıyor ve inanılmaz görünüyor. Şu manzaraya bakın, harika görünüyorlar. Asıl şu manzaraya bakın, inanılmaz. Gerçekten Antalya bir başka ya. Evet, bu da benim manzaram. <laughs> Videodayız bu arada. Red Bull hediye ediyorlarmış. Ne yaptı? Kampanya mı? Nasıl bir şey bu? <laughs> Biraz bahseder misiniz?
İhtiyaç anında sizlere ulaşmak istiyoruz aslında. SUP yaparken güzel günde yanınızda olmak için.
Harika. Çok teşekkür ederiz Red Bull.
Rica ederiz.
<laughs> Çok sağ olun.
Rica ederiz.
Ben supboardçu değilim. Ama supboard yapmanın en güzel yanı tabii ki benim keşfettiğim, tek taraf kürek çekmenin yeterli olması. Rüzgar zaten gitmek istediğiniz yöne doğru sizi götürüyor. Genelde iki taraflı kürek çekmek bir tık daha yoruyor insanı ama böyle tek taraftan kürek çeke çeke böyle gidebiliyor olmak <laughs> ve istediğiniz yöne doğru inanılmaz güzel bir şey. Onu da paylaşmak istedim. Denizin altından parlayan bir şey vardı, beyaz, bembeyaz parlayan bir şey vardı. Acaba neydi?
Oy. Bir şey söyleyeyim mi? Dalga da bu arada kıyıya doğru vuruyor ve şu an yavaş yavaş kürek çekmeme rağmen daha hızlı gidiyorum. Çok keyifli. Hafif hafif rüzgar esiyor böyle. İşte yüzünüze çarpıyor. Supboard. Yapmalısınız. Kollara kuvvet. Kollara kuvvet. Daha güzel yani.
Öldürür onu yaşadığım zaman anılarım birçok.
Acep kim bilir kimin düzeni yok. Aç mısın, tok musun, az mısın?
It's funny. I remember back the harder that I try to do that, the more it backfires on me. All the things growing up as daddy that he had to see.
Böyle atmazsam şerefsiz.
Daddy don't want you to see, but you see just as much as he did. We did not plan it.
Yarasalara bakın. Şu an falezlere geldik. Tam olarak buradayız. Supboard'umuzla. Ve şu an burada bir sürü yarasa var. İnanamazsınız. Ve burası yarasaların siliği kokuyor.
Abicim 50 lira, 50 lira.
Evet, sushilerimi de getirdim. Supboard ve sushi inanılmaz ikili. Tavsiye ederim. Tabii birazcık haşatı çıkmış olsa da. <laughs> Ne oldu yine? Hello. Biz evet Supboard'dan çıktık. Buraya geldik. Burası neresi? Başkent. Başkent Simit. Çok güzel buradaki görüntü ve Çankaya Simit.
Çankaya Simit.
Çankaya Simit'in görüntüsü aşırı güzel böyle. Çok tatlı bir kafe gibi.
Başkent aşkım, başkent.
Başkent. Aa, siz beni mi kekliyorsunuz ya?
Ha, ben de geliyorum birazdan.
He. Çok çok tatlı böyle bir yer. Efendim? Niye beni kekliyorsunuz?
Taşkent, Taşkent. Başkent değil. Taşkent simit.
Daha ne kadar değiştireceksin? Bir Çankaya diyorsun. Bir başkent diyorsun. Şimdi Taşkent diyorsun.
Her masada.
Bunlar benimle oyun oynuyor.